Bir Galatasaray taraftarı ya da hesabı da o tweet'i alıntılayıp Okan Buruk yazmış üzerine. Şimdi Okan Hoca gerçekten hani sezon içerisinde, maç içerisinde o kadar fazla çare üretmek durumunda kaldı ki ve bu hamlelerden de sonuç aldı. Herhalde Galatasaray'ın şu sezonunda çok net bir şekilde en fazla konuşulmayı hak eden isim diyebiliriz.
İşte tabii bu tür enteresan tweetleri veya paylaşımları gören kişinin genelde Ömer olması da benim dikkatimi çekiyor. <laughs> Ama iyiymiş. <laughs> Yani Okan Hoca'nın durumu tam ona benzetilir mi? Biraz mübalağa var gibi orada ama süreci çok iyi yönettiği muhakkak. Bir defa yani işler yolunda gitmediği zamanlar ya da Galatasaray skor alamadığı zamanlar Okan Buruk'u işte kameralar zoomlayınca görebildiğimiz şey olmuyor. Panik değil. Sürekli ne yaptığını bilen, üzerine düşeni yapmış ve sonuç almayı bekleyen bir teknik adam görüntüsü. Bir defa hani iyi insan, yani iyi insan deyince bu bazen şey konusu, istihza konusu da olabiliyor. Hani iyi insan aramıyoruz, bu işte liyakat arıyoruz.
İyi insansa okul yaptırsın tarzında.
Elbette ki. Ha, gibi gibi ama iyi insan olmanın şöyle tarafları da var. İyi iletişim kurmak. Dolayısıyla siz bir grubu yönetiyorsunuz, bir gruba liderlik yapıyorsunuz. Eğer o grubun saygısını kazanabilirseniz, bazen insani tarafınızla kazanırsınız bu saygıyı. Bazen insani tarafınızda arızalar olsa bile bilginizle, birikiminizle, o işin en iyisi olduğunuza dair grubu ikna etmenizle kazanırsınız. Ama bir şekilde kazanırsınız ve sonuca gidersiniz. Şimdi ben Okan Hoca'daki o insani tarafın Okan Hoca'daki gelişim sürecini desteklediği kanaatindeyim. İyi ilişki kuruyor, iyi niyetine ikna ediyor. Belki oynatmadığı, kenarda tuttuğu oyuncuyu da aslında bu işe adalet duygusuyla yaklaştığına ikna ediyor. Ve çoğu defada da iyi hamleler yapıyor. Yani ezber bir teknik adam değil. Belki de Türk futbolunun tarihte gelmiş en iyi, kariyer olarak en zirvede isimlerinden isimleri arasına adını yazdıracak. Ben yazdıracağına inanıyorum. Başka coğrafyalarda da belki çok büyük takımlarda da Okan Buruk'u görme durumumuz olacak. Çünkü defa futbolculuğu bence elit düzeydeydi her açıdan. Ve çok da çalışkan bir karakter. Hem çalışkan, hem akıllı, hem de iyi niyetli olduğunuz zaman ve gelişim göstermeye de çok müsait olduğunuz zaman O zaman bütün unsurlar bir araya geliyor ve sizin başarılı olmanız için el birliği yapıyor. Ben Okan Hoca'nın yaşadığının tam da bu olduğunu düşünüyorum. Bu sezon itibariyle konuşursak ki o çok kritik sınavlardan, özellikle ligdeki o çok kritik sınavlardan çok başarıyla çıktı. Çok zorlu gibi görünen maçları galibiyetle tamamladı. Gitti Kadıköy'de mağlup olmadı mesela ve oyun olarak da daha üstün taraf görüntüsünü verdi. Küçük bir şey de olsa, küçük bir nüans olsa, çok belirgin değil bu ama şimdi bütün bunları yapan bir teknik adam, bir de hani bu sezonki transferlerden de hani istediğini alabilmiş bir teknik adam değil.
Nüans olsa da.
Genelde performans olarak, istikrar olarak çok dalgalanması olan yeni transferlerle muhatap oldu. Ama süreç içerisinde hepsinin jeneriklik işleri hafızalarımızda kalıyor. Parça parça verim alıyor ama bütünden verim almaya devam ediyor. Belki en fazla verimi yine geçtiğimiz sezon elinde var olan kadrodan almaya devam ediyor, alıyor. Yani Icardi'nin sakatlık sürecine rağmen alıyor vesaire alıyor. Bu arada işte Okan Hoca'yı konuşurken Kerem Demiray'a da bir tebrik gönderelim. Ya o topu sürdü, sürdü sol ayağıyla muazzam vurdu kapalı köşeye. Bence vurmadan kaleci de beklemiyordu ve Kerem vurmadan önce biliyordu o topun gol olacağını.
Bence kaleci de beklemiyordu.
Çünkü o hızı tabii.
Savunmada herhalde hiç beklemiyordu. Savunmada çünkü paralel koştu Kerem Demirbay'la birlikte.
Ya topun hızının ölçülmesini arzu ederdim. Bayağı sert vurdu ve kaleci beklemediği için zaten hamlede gecikince bir de o kadar sert gelen bir topu çıkarması mümkün değil.
Bir de yakın direğe vurdu. Kaleci için çok daha zor bir top yani.
Evet, yakın direğe kalecinin böyle hafif ayağının diz altı bir kısmında gel.
Tamamen çaresiz bıraktı yani.
Kesinlikle.
Savunma beklemiyordun kısmına evet, belki son anları için biraz daha yakın savunma olabilirdi ama Galatasaray orada savunmanın o bölümünü orta sahaya çok iyi çekti. Zaten bunu hani çalışmışlar. O bak görüyorsun. Savunmanın o bölümü bir anda çekildi, gördün mü? Hani boşluk var yani şu an.
Yani böyle bir noktadan sonra hani jok atıyor derler ya, onun gibi geliyor Sparta Prag'da oyuncu.
Evet. Ama işte açı itibarıyla sol ayaklı bir oyuncu olması orta yapma ihtimalini kuvvetlendirdiği için.
Kerem tabii ilk başta bence vurmayı düşünmüyor zaten. Sonra da bakıyor ki hani gelen giden yok, ben vurayım bari dedi.
Evet. Ama savunmanı bak mesela görüyorsun o alan bir anda boşalıyor.
Boş, evet.
Üst dış.
Ve o oraya çekebilmek de önemli. Savunmayı oraya getirmek de önemli. Bence bu çalışılmış bir şey. Az önce teknik, taktik ve esneklikten bahsediyorduk. Maç içinde Kaan Ayhan sakatlandı. Kaan zaten galiba biraz sakatlık problemiyle oynayan bu dönemde.
Hoca öyle dedi, sakat sakat kullanıyoruz, o yüzden az kullanıyoruz dedi.
Evet. Aynen. Kaan sakatlandı. Şimdi Kaan sağ bek oynuyordu. Aslında zaten bir sağ bek değil ama sağ bek oynuyordu. Ne yapabilirsin? Ali Turap var kenarda. Sağ bek çıkartıp sağ bek alabilirsin ya da Barış Alper'i direkt oraya çekebilirsin. İşte ileriye Tete'yi koyarsın ve direkt birebir değişiklik yaparsın. Öyle yapmadı.
Abdülkerim'i içeri attı. Üçlü savunmaya döndü. Barış'ı biraz daha kanat bek olarak kullandı. Berkan'ı biraz kanat bek olarak kullandı. Bu bile taktiksel dokunuştur. Bence çok önemli bir dokunuş bu arada. Yani senin hücum anlamında bir şeylerden feragat etmemeni sağlayan bir dokunuştu. Sonrasında Nelson kırmızı kart gördü 4-5 dakika sonra galiba değişiklikten sonra. Planlar tam istediği gibi gitmedi ama Kaan sakatlandı. Beklenti nedir? Sağ bek sakatlandı. Hadi Barış Alper'i oraya çekelim. Öne bir tane hücumcu atalım ve yine aynı oyun anlayışıyla devam edelim. Öyle devam etmedi. Bence kıymetli olan zaten bu maç içerisinde taktiksel olarak o esnekliği sağlayabilmek. Elindeki malzeme de geniş. Yani birçok oyuncuyu kullanabiliyorsun ama şu an sağ bekte, sol bekte, 8 numarada ciddi problemler var.
Evet.
Sağ sol bek Kön daha oynamadığı için söylüyorum. Reşe'de de oynayamayacak, Avrupa'da da oynayamayacak. Aurier de sakat. O da galiba 4-5 maç kaçırması öngörülüyormuş.
Şöyle 4 maç. İstersen o konuya da gelebiliriz Yusuf. Çünkü hani Okan Hoca'nın dezavantajlarından birisi de bu. Çünkü Hayri abinin söylediği gibi yani hoca sezon başı transferlerinden çoğundan verim alamadı. İşte sakat gelen oyuncular vardı. Sezon içinde oyuna girmekte zorlanan, yapıya girmekte zorlanan oyuncular vardı. Şimdi oraya alıyorsunuz, sezon sonuna kadar alıyorsunuz ama şimdi 4 maç kaçıracak. Zaten Mayıs'ta lig bitecek yani hani baktığımızda.
Yani o öngörülebilecek bir şey değil ama Serge Aurier'in evet sakatlık problemleri son dönemde çokça vardı ama hani şu dönemde Afrika Uluslar Kupası bittiği anda sakatlanacak ya da biterken sakatlanacak ya da sakat sakat oynatıldı milli takımda meselesini Galatasaray'ın öngörme ihtimali bence düşüktü. Ben her ihtimale karşı Galatasaraylar çok kızıyor. Kızabilirler. Çok da hani önem atfettiğim noktalardan birisi değil tepkiler. Ben oraya gitmezdim. Başka bir oyuncu tercih ederdim. Bu benim tercihim. Fenerbahçe olsaydı da aynı şeyi söylerdim. Çünkü zaten risk alabilecek durumda değil Galatasaray transferlerde. Yani en az minimum riskli. Finansal olarak riskli değil. Görüntü o yönde. Çok doğru bir tercih finansal olarak. Oyuncu olarak yani başka bir oyuncuya giderdim.
Ya mesela bence Trabzonspor'un Meunier hamlesi önemli bir hamle bu anlamda.
Ya da Barış Alper'le devam ederdim yani. Ha, katılıyorum. Meunier de sakatlık problemi yaşayan. Zaten sakatlık problemi yaşaması bence son 5-6 yılın hatta son 10 yılın en iyi 10 bekinden bir tanesidir Meunier sağ bekte.
Kesin, kesin, kesin.
Gerçekten hücum anlamında dengeli, savunma anlamında iyi. Yani ikisini iyi yapabilen, ayağı temiz, daha ne istersin, uzun boylu, bayağı iyi bir bek oyuncusu Meunier. Zaten o yüzden çok yüksek seviyeleri erken görmeye başladı. Ama sakatlık problemleri tabii geriye doğru çekti. Geldi, iki asist yaptı adam. Yani ve ayağını ne kadar ayak için ne kadar temiz kullandığı ortalarda da gördük. Mesela böyle bir hamleye doğru da gidilebilirdi. Yine riskli.
Meunier de sakatlanabilir. Allah kimseye sakatlık vermesin. Sergio Aurier de sakatlanabilir ama yani dediğim gibi başka bir profili tercih ederdim. Çünkü Galatasaray'ın zaten transfer dönemi çok Okan Hoca'nın istediği gibi geçmedi. Aurier de muhtemelen ilk tercih değildir diye düşünüyorum. Yani başka bir oyuncu, Asinyon üzerinde duruldu, başka oyuncular üzerinde duruldu. En son Aurier tercih edildi.
Ya herhalde işte sezon sonuna kadar bir şekilde idare etmek için.
Yeni yıl için yani yeni sezonda bir hamle yapılacak.
Hayri abi sen ne diyorsun oraya ile ilgili?
Ya Yusuf'un altını çizdiği husus önemli. Yani oyuncunun maliyeti bence çok makul. Yetenekleri de çok iyi de işte başka açıdan bakmak gerekiyor. İşte işin sakatlık boyutu var. Problem ve arıza çıkarma boyutu var.
Ya bunların hepsi risk faktörü.
Evet, bunların hepsi risk faktörü. Galatasaray yönetimi bu riski aldı. Belki muhtemelen Okan Hoca'nın da burada zaten olumlu görüşü istikametinde bu riski almıştır. Şimdi Galatasaray'ın çözümleri yok mu? Var. Yani Aurier'siz de devam edebilir de. Yani devam edecekseniz o zaman niçin bu riski alıyorsunuz sorusu beraberinde gelir. Ama ben şunu söyleyeyim. Yani oyuncu, bazen hiç ummadığımız oyuncular burada geliyorlar. Adeta bir rehabilitasyon süreci geçirirmişçesine performans ortaya koyabiliyorlar. Hani öyle bir ihtimal ortaya çıkarsa Galatasaray'ın kazanımı çok büyük olur. Çünkü çok kaliteli bir oyuncu.
Yani son dönemler o rehabilitasyon hiçbir kulüp için işe yaramadı.
Kalitesinde konuşulmayacağı bir oyuncu.
Yani Pjanic olmadı, rehabilite edemedin. Dele Alli zaten olmazdı.
Olmadı.
Geldiğinde söylemiştik. İnananlar tabii ki inanabilirsiniz ama olmaz yani. Bu hoca adam eder. Yok edemez yani. Edebilseydi zaten Premier Lig'de ederlerdi.
Ya Beşiktaş'ta olmadı ama hani hoca ekseninde bakmak da bence çok doğru değil yani.
Ndombele olmadı.
Doğru olmadı.
Yani sonuçta kaç ay oldu? 6 ay olmuştur aşağı yukarı geleli.
Hakim Ziyech de yine
Hakim Ziyech de olmadı.
Ya yeni transferlerin hiçbiri olmadı gibi.
olmadı diye olmadı.
Yani Galatasaray'da
Yani şimdi bir de hani hocanın adam etme gibi bir görevi yok ki. Yani kusura bakmasınlar.
yok, hocadan bunu beklememek gerekiyor. Yani hoca
Yani taraftarla öyle bir beklentisi var ya.
yok.
Okan Hoca dokunursa olur, Şenol Hoca dokunursa olur, İsmail Hoca adam eder.
Bu belki daha ziyade Şenol Hoca özelinde hani şey bulmuş bir kavram, dikkat çekicilik kazanmış bir kavram.
Yok öyle bir şey yani. Ya o da olmadı sonuçta.
Onu da defalarca söyledik yani hani bir olur iki olur da şimdi 10 kişi olmaz yani bu anlamda
O da olmadı. Ya tabii yani
Evet
kadroda.
ya o 10 kişiden 2-3 tanesinde olmasın.
yani artık şey.
Yani şey genel anlamda gelmiş olduğu şey.
Keşke hiçbirinde olmasın zaten.
Şimdi Icardi mesela yaşı da zaten geç gelmedi Galatasaray'a ama öncesinde bir Falcao hadisesini de yaşadı Galatasaray. Şimdi biz bu durumu Okan Hoca'ya mı ikame edeceğiz? Elbette ki Okan Hoca'nın payı var ama bütünden bakmak lazım. Yani oradaki gelmiş olduğu camianın bütününde ona hitap eden bir şeyler var. Arkadaş grubu, taraftar, Türkiye, ortam hepsi.
Ama Radamel Falcao öyle temel bir fark var. Radamel Falcao'nun ciddi sakatlık problemi vardı.
Vardı.
Sakatlanmasa Radamel Falcao da benzer gol sayılarına ulaşırdı. Olağanüstü bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani kalite olarak.
Ya öyle tabii, zaten olağanüstü yani ikisine baktığın zaman ikisi de öyle.
Yani
Yani Falcao ki şeyine baksak
Icardi büyük şans.
CV'sindeki gol sayısı muhteşem. Ben de çok heyecanlanmıştım. Ha şunu söyleyeyim bir de. Aurier'i konuştuk. Meunier'i Dikkat çektiniz. Yani Meunier de bir risk ama bence risk değil şu açıdan. Çünkü Trabzonspor orada zaten dibi yaşıyordu. Yani Larsen maalesef umutla <laughs> transfer edilmiş bir oyuncuydu ama Mehmet olmadı.
Doğru. Mehmet de olmadı.
Larsen'in yani gelip oynadığı süre içerisinde 2 yıla yakın süre <laughs> Trabzonspor'da forma giydi. Oraya geldi iki maçta, Meunier geldi iki maçta ondan fazlasını yaptı. Yani asisti yok gibiydi Larsen'in. Ya da bir asistle mi ne bitirdi toplam süreci. Trabzonspor'a hakikaten bir yönüyle hani abartılı bir ifade gibi gelebilir ama hayat vermiş oldu.
Doğru.
Çünkü beklerinden Trabzonspor 2 sezondur sıfır katkı alıyordu.
Hiç verim almıyor.
Ya bekten de katkı alınırmış. Yani bunu şu anda Trabzonspor tecrübe ediyor ve bünye buna uyum sağlamaya çalışıyor.